Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere benim yapmaktan ve yemekten en keyif aldığım bir kurabiye tarifi vermek istiyorum. Şekliyle, hamurunun iç malzemesiyle ve dışının kaplamasıyla gerçekten çok farklı bir kurabiye. Dilerseniz sizleri bekletmeden hemen tarifime geçmek istiyorum. Oda ısısında beklemiş iki yüz elli gram tereyağı veya margarine üç tane haşlanmış yumurtanın sarısını ilave ediyoruz. Hemen üzerine bir su bardağından bir parmak eksik pudra şekeri ve yine bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağımızı ilave edip blenderla krema kıvamına gelene kadar eziyoruz arkadaşlar. Yumurtaları on dakika haşlamanız yeterli olacaktır. Homojen bir kıvama gelmesi lazım. Yani içindeki yumurta sarılarının ayrı, sıvı yağın ayrı, e, tereyağının ayrı gözükmemesi lazım. Tam bir krema kıvamında olması gerek arkadaşlar. iki bardak unumuzu, birer paket kabartma tozu ve vanilyamızı ilave edip biraz spatula ile karıştırıyoruz. Ununu yavaş yavaş ekliyoruz. Her zaman söylediğim gibi kurabiye yaparken çok dikkatli eklememiz lazım. Biraz fazla gelirse hamur sert olur, şekil vermekte zorlanırız ve piştikten sonra da ağızda dağılmaz arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Önce iki bardak un ekledim. Daha sonra birer bardak, birer bardak ekledim. Toplamda e, ben altı su bardağına yakın un kullandım. Ama bu unun markasına göre değişebilir. Lütfen dikkatli ekleyin. Kıvamı aynı videoda görüldüğü gibi olacak. Kıvama gelen hamurumuza şekil veriyoruz artık. Ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp yuvarlıyoruz. Elimizle biraz üzerlerine bastırıyoruz ve ortadan ikiye kesiyoruz.
Piştikten sonra çok güzel oluyor şekli arkadaşlar. Tepsimize diziyoruz. Önceden ısıttığımız yüz seksen beş derecelik fırında yaklaşık on beş yirmi dakika arası çok pembeleşmeyecek şekilde pişiriyoruz. Bu fırının özelliğine göre değişebilir. Kurabiyelerimiz pişerken üzerini kaplayacağımız malzememizi hazırlayalım. Bir paket pötibör bisküvimizi robottan geçiriyoruz. Un haline gelen bisküvilerimizin üzerine bir su bardağı pudra şekeri ilave edip hafif hafif ezerek karıştırıyoruz arkadaşlar. E, pudra şekeri içinde, e, tane tane gözükmemesi lazım. Yoksa kurabiyeleri kaplarken görüntüyü bozabilir. Pişen kurabiyelerimizi fırından çıkar çıkmaz sıcakken hazırladığımız karışıma buluyoruz her yerine. Sıcakken yaptığımızda, e, üzerine daha iyi yapışıyor. Eğer biraz bile soğumuş olursa yapışmıyor arkadaşlar. Hemen fırından çıkar çıkmaz yaparsanız daha iyi olur. Bazen bana bu konu hakkında yorumlar geliyor. Pudra şekeri sıcakken, e, yaparsak erir mi diye. Kesinlikle erimez. E, hava almayacak bir kaba koymayın. Sadece üzerine peçete örtmeniz yeterli. E, çünkü kapalı bir kaba koyarsanız eriyebilir. Sizlere kurabiyemin kıvamını da göstermek istiyorum. Un gibi ağızda dağılıyor. Çok harika bir kıvamı var. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Başka tariflerde görüşmek üzere. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.